Başkenti Ankara'dayız. Ankara ne ya? Ankara'dan canlı yayın.
Evet, olsun.
Bak kafam oraya gitti.
Olsun.
Kapatmadım mı?
Yok yok, devam abi, devam.
Devam orada sıkıntı yok.
Kesemeyiz onu daha. Geride o.
Evet, gir.
Hazırım.
Giriyoruz.
Kayıttayım.
Değerli izleyenler, Belma Belen'le geziyoruz. Bugün nerede? Turizmin başkenti Antalya'da. Efendim sohbet dolu, lezzet dolu, kahkaha dolu, adrenalin dolu bir sohbete hazır mısınız? Efendim yanımızda Antalya'nın, Türkiye'nin, sosyal medyanın fenomen ismi Cihat Ustamız var.
Evet.
Şimdi Antalya'ya geldiğinizde etrafta böyle katıla katıla yüksek sesle iştahlı iştahlı gülen birisini görürseniz o Cihat Ustamızdır. Öyle bir ses duyarsanız, öyle bir gülme duyarsanız o Cihat Ustamızdır. Antalya'nın gastronomi anlamında köftesi ünlü, piyazı ünlü, bir de Cihat Ustası ünlü.
Evet.
Cihat Ustam nasılsın?
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Hani gülme?
Antalya'ya hoş geldiniz. Yörükler diyarına. Bakın bugün size şalvarımı giydim.
O bir yörük.
Rahat rahat hareket edeyim diye.
Yöresel kıyafetini giymişsin. Çok güzel, rahat rahat zıplayayım diye, güleyim diye.
Evet. Evet, evet. <laughs> Aynen böyle işte. Evet.
Değerli izleyenler, Cihat Ustamızın köftesi piyazı ünlü ama gülmesi çok ünlü. O bir fenomen.
Allah razı olsun.
Şimdi Cihat Ustam, izleyenler eminim merak ediyorlar.
Teşekkür ederim.
Bu gülme ne zaman başladı?
Evet.
Kaç yıldır böylesin?
Hep vardı bu gülme, her zaman vardı. İçimizden gelen.
Nasıl gülüyorsun ayol?
Çocukluğumuzdan gelen bir gülmeydi.
Çocukluğundan beri gülüyorsun böyle.
Sonra böyle keşfedildi. Biraz daha böyle işlerimiz güzel olunca ekibimizle beraber gülmeler onlara da yansısın diye tutamıyorum.
Kendini tutamıyorsun.
Heyecandan gönül alma, lezzete gel diye diye böyle şalkırıyoruz burada.
Gül bakayım.
Evet. <laughs> Aynen böyle. Evet.
Ya şimdi ben çekimden önce yapmak istedim, denemeye çalıştım. İşte onun gibi gülmek istedim ama yok olmuyor, çıkmıyor.
Olmaz. Evet.
Nasıl gülüyorsun? Yok olmuyor. Benden çıkmıyor. Öyle bir gülme benden çıkmıyor. Gerçekten enerjisi tavan.
Evet. Sağ olun.
Cihat Usta'nın yanında insanın enerjisinin yükselmemesi mümkün değil.
Kesinlikle.
Cihat Ustam ne yapıyoruz şimdi?
Biz
Köfte piyazı olmadan olur mu?
olmaz. Köfte piyazın en ince detayına kadar bugün anlatıyorum. Hem sevgili izleyicilerimize hem Belma Belen'le geziyoruz ve gezdiriyoruz.
Tamam.
Doğru mu? Ha?
Gezdiriyoruz, gezdiriyoruz.
Allah Allah.
Antalya'da gezdiriyoruz bugün. Allah Allah Allah.
Evet.
Efendim bol kahkahalı, enerji dolu, adrenalin dolu, keyifli bir sohbet, çok renkli bir bölüm.
Evet. Evet.
Ekranlarınızın başından sakın ayrılmayın. Antalya bölümümüz genel anlamda süper. Evet şimdi piyaz olmadan, köfte olmadan olmaz.
Evet.
Antalya bölümü olmaz.
Kesinlikle.
Şimdi Antalya'nın piyazı, köftesi, coğrafi işaret almış. Şimdi özelliği ne? Senin köftenin özelliğine Antalya Aksu'dayız.
Evet.
Efendim gelenler Cihat Usta'nın köftesini, piyazını yemeden buradan ayrılmıyor ama onun Gülmesini
Evet. Allah razı olsun. Tebessümü.
İzlemeye gelen, onu görmeye gelen, onunla sohbet etmeye gelen, fotoğraf çektirmeye gelenler de bir hayli fazla. Hadi o zaman bir piyaz hazırlayalım. Efendim ondan sonra mangalın başına köftelerimizi pişireceğiz.
Evet.
Nereden fasulyemiz?
Fasulyemiz Konya'dan 7 numara.
Tamam.
Domatesimiz analık bahçesinden, eşimin annesinden. Domatesimiz, yumurtamız, tahınımız Manavgat'tan.
Evet.
Yine yöresel ürünlere destek vermek adına ve bir de analık zeytinyağı kullanıyoruz.
Ne demek o?
Olmazsa olmaz.
Analık zeytinyağı. Ne demek o?
Evet. Bu ne demek?
Ne demek?
Köyümüzde öyle derler eşimizin annesine analık. Nereden geliyorsun, hafta sonu tavuk but yedin, analığın oradan geliyoruz diye. Bir de analıktan geldiğimiz analık zeytinyağı da budur.
Analık zeytinyağı. Doğal, hakiki, saf.
Evet.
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 Malzemelerimiz var.
Malzemelerimiz bunlar.
Ustamız var.
Hah.
Kahkahamız nerede?
Evet, burada. Hadi bakalım. Gelsin. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Cihat Ustam, kaç saniye gülüyorsun?
Güzel bir Vallahi bayağı gülüyorum şu an.
Bayağı gülüyor. <laughs>
Hadi. Gülmenin şeyi yok. Hadi bakalım.
Allah hep güldürsün.
Allah razı olsun.
Allah hepinizi güldürsün.
Yapalım mı?
Yapalım hadi.
Heyecanlanalım mı? He? Hadi bakalım. Allah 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 Allah.
Heyecanlıyım.
Allah. Kırılmadı. Vallahi sağlam.
Ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Bu kadar. Kaliteli ürün çıkınca hiç korkma.
Ödüm patladı ya.
Hiç Cihat Köfteci Cihat kardeşin yanında hiç korkma. Neden? Tabak kırılmasın, gönül hiç kırılmasın. Heh.
Aynen aynen. Kalpler kırılmasın.
Tabağımız da kıymetli.
Kalpler kırılmasın.
Şimdi evet Belma Hanımcığım, günlük haşlanmış fasulyemiz görüyorsunuz dumanı üstünde. Efendim 7 numara. Biraz da elimiz bol.
Evet.
Bakınız çok önemli bir şey. Fasulyemiz böyle mis gibi kokacak.
Şahane. Ben şöyle almak istiyorum bir tane.
Hah, ezilecek.
Eziliyor lokum gibi.
Lokum gibi. Ha, ince detayı.
İnanılmaz lezzetli.
Gel bakalım böyle Belma Hanım.
Tuz var mı? Tuz da var herhalde.
Tuzu da var ayarlı.
Lokum gibi al ye.
Bakınız domatesimizi koyuyoruz.
Ne domatesiydi? Köyün domatesi.
Köyümüzün domatesi.
Of of of.
Sevgili seyirciler, bakın daha gitmedi, daha bitmedi. Geliyor gerisi. Bakınız şimdi de.
Allah'ım Allah'ım.
Bak Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım Allah'ım.
Şöyle.
Şov var şov.
Bak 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 bak.
Antalya'da şov var.
Kaş darbe bıçak darbesiyle şöyle. Bakınız.
Şahane.
Şahane. Şimdi bizim işimiz şifa. Bizim işimiz şifa. Antalya'ya gelenleri hiç hasta etmiyoruz.
Kesinlikle.
Sosumuzdan döküyoruz. Manavgat'ın susamı.
Dökelim.
Evet. Bak gari sen şunun güzelliğine. Bak Belma Hanımcığım.
Of, of, of.
Of of of. Buralara kadar geldin. Geldiğine değsin.
Of, yöresel tahin yok böyle bir şey.
Dur bitmedi. Ha maşallah. Oh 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 oh.
Bugüne kadar gördüğünüz, yediğiniz bütün piyazları unutun. Burası Antalya Aksu.
Unutun. Evet, maydanozumuzu koyduk.
Cihat Ustamızla birlikte son dokunuş.
Evet.
Of, burada
Doğru. Şimdi zeytinyağımızı da dök.
Antalya'da piyaz sanata dönüşmüş.
Dök bakalım.
Onu da ben dökeyim. Benim de elim değsin.
Dök bakalım. Hadi bakalım.
Evet, analık zeytinyağı.
Dünya.
Döküyoruz bol bol hakiki zeytinyağı.
Dök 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 dök. Dur demeyinceye kadar dök.
Hani gülme?
Dök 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 dök. <laughs>
Gülmez.
Gülmezsen dökmem.
Dök dök, akıyor akıyor.
Dökeyim mi daha?
Evet, yeterli.
Analık zeytinyağı.
Vallahi Elinde bol.
Mükemmel görüntüler.
Yeter.
Antalya'nın piyazı sevmeyen var. Valla ben senin yanında çalışsam batarsın.
Vallahi maşallah, maşallah. Şunun, bakınız şu şifaya.
Batarsın. Şimdi ne yapıyoruz buna? Ekmeği bandıra bandıra bir güzel yiyoruz.
Mandıra.
Afiyetle. Yanında ne olacak?
Uç.
Antalya'nın köftesi olacak.
Köftesi olacak.
Şimdi
Uçağa binip de gelecekler. Uçağa binip de gelecek.
var mı öyle özellikle gelenler?
Var, var, var. Çok.
Günübirlik nereden geliyorlar?
Aşırı derece. İstanbul, Ankara, İzmir. Cuma günü akşam çıkıyorlar.
Müdavimlerim var.
Cumartesi kınasında Antalya'mızı geziyorlar.
Tamam.
Kale içinde şovu yapıyorlar.
Evet.
Dans köfte, dans piyaz.
Dans köfte, dans piyaz.
Ya. <laughs>
Şimdi efendim fasulyeyi görünce, piyazı görünce benim aklıma hemen bir şarkı geldi.
Fasulye, evet fasulye 7,5 lira mıydı o?
Neydi? Bu fasulye 7,5 lira.
Fasulye 7,5 lira.
Bu fasulye 7,5 lira.
Hem oynasın hem kaynasın. Buçuk lira. Hem oynasın hem kaynasın.
Hem oynasın hem kaynasın. Yandan Halimem yandan.
Yandan hadi ben yandan. Ha! Vah vah vah!
Seviyorum seni. Yandan Halimem yandan.
Harika ya.
Seviyorum seni candan.
Kırıp seni candan.
Yandan Halimem yandan.
Hem de siparişleri yetiştirelim bak.
Seviyorum seni can.
Candan.
Yetişmiyordu, yetişmiyordu.
Evet.
Şimdi bu işin sırrı fasulyede tabii ki malzemeler de önemli.
Devam.
Bu tahinde, danalık zeytinyağında, ustalıkta ustamızın ellerinden bal damlıyor, lezzet damlıyor.
Kesinlikle. Biz ekmek teknemiz burası. Bağırmamız, çığırmamız, personellerimizin evine ekmek götürsün diye, destekli olalım diye buradayız arkadaşlar. Bağırdığımıza, çığırdığımıza sakın ha gönül koymayın. Ekmeğimiz için çığırıyoruz. <laughs>
Şimdi değerli izleyenler, Cihat Usta'nın yanına geliyorsunuz, merhaba diyorsunuz, birden böyle iştahlı iştahlı gülmeye başlıyor.
Nasıl?
Ne oluyor falan oluyorsunuz.
Adamın gözü açılıyor hemen, uykusu varsa hemen oğlum ne oluyor acaba, deli mi bu diyen de var tabii.
Şimdi çok başarılı bir usta, gerçekten eli çok lezzetli ama aynı zamanda işin şov kısmında da çok başarılı.
Ah. Estağfurullah, Allah razı olsun.
Bu yüzden de Türkiye'nin her yerinden gelen müşterileri var, müdavimleri var.
Sağ olun. Bak.
Piyazımız hazır. Köftemiz nerede?
Köftemiz de mangalda, meşe kömür yanıyor.
Mangalda mı? Onu da yapalım.
Hadi bakalım oraya gidelim. Kardeşim hadi bizi izleyenlere gelsin şöyle, hadi bakalım. Bizi neler bekliyor, gelin bakalım.
Hadi.
Şalvarı da giydik böyle böyle. Allah Allah. Ustam at oraya 15 tane. Gel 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 gel. At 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 at.
Kestim.
Kes. Tamam. Yeter, bir tane daha at. Evet evet evet. Şu köftenin güzelliğine, şu fışırtıya gel baba.
Aman aman aman.
At at ustam. Evet evet. Döşe ustam.
Yok böyle bir lezzet.
Allah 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 Allah. Yanıyor ortalık 56'dan abim. Köfteyi ye, beni yeme. <laughs>
Burası Antalya Aksu. Her tarafta köfteciler var. İşte Antalya'nın fenomen köftecisi Cihat Ustamızla birlikteyiz.
Belma Hanım. Evet.
Ve Aksu'ya geldiğinizde her taraftan buram buram köfte kokuları geliyor.
Ustam seni de böyle alayım.
Havalimanından uçaktan inmeden koku sürüyor zaten böyle.
Şahane, şahane.
Lezzet kokusu, hizmet kokusu. Efendim bak şu şıkırtıya gel baba. Gel. Belma Hanım'a da vereyim bir maşallah. Belma Hanımcığım. Buyurun efendim.
Bir dakika.
Hazırım.
Evet. Evet, şu anda ortak yayın. Hem bant yayın hem YouTube canlı yayın.
Evet arkadaşlar. Tamam mıyız? Güzel.
Tamamız.
Evet.
Tamam mıyız?
Tamam mıyız baba?
Peki.
Hadi bakalım ses ver, gaz ver.
Tamam mıyız? Biz hazırız.
Evet.
Cihat Ustam, köftelerimizin yağları nasıl güzel damlıyor. Ahenkle dans ediyor.
Yağmur sesi gibi şıkır şıkır huzur veriyor, huzur veriyor.
Efendim Antalya çok yağmurlu, inanılmaz yağmurlu ama köftelerin sesi de yağmur sesi gibi.
Evet. Ah maşallah, şu ekmeğimizin güzelliğine bak, şu lezzete bak be.
Of, of, of.
Gönül almaya geldik biz buraya, hizmet almaya geldik Belma Hanımcığım. Hoş geldin, babam hoş geldin. Korkma sakın ola bak.
Antalya'nın köftesinde ne var?
Hah. Bu köftemizde dana döş kaburga var efendim. Ekmek var, tuz var.
Soğan var mı?
Çocuklarınıza soğan yok. Çocuklarınıza rahatlıkla yedirebilirsiniz.
Baharat var mı?
Baharat da yok. Sıfır baharat.
Tamam.
Burada mesela Cihat Usta'nın el lezzeti meşe kömürü var burada. Bak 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 bak. Şakırtıyor vallahi, şakırdıyor.
Oo, işin sırrı burada.
Evet, bakınız bir de oluklara bak, şu güzelliğe bak.
İşin sırrı burada. Valla boşuna ünlenmemiş Antalya'nın köftesi, piyazı.
Ha. Of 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 of.
Onları da at, pideleri de at.
Efendim gördüm.
Bana da ver, ben de çevireyim.
Gel. Çevirelim beraber gel.
Ben de çevireyim şöyle.
Çevir bakalım.
Of of of.
Of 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 of.
Güzelliğe bakar mısın? Cihat Ustam herkesin canı istiyor. Valla çok fenayız.
Bak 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 şöyle.
Çok fenayız. Şahane. Şahane.
Beni yediyor ya.
Gel beni ediyor.
Evet.
Çağırıyor. Gel beni ediyor.
Evet. Yaz ayları, kış ayları vazgeçilmeyen köfte burada arkadaşlar.
Koktu. Köfte koktu.
Sağlığınızı düşünüyorsanız köfteci Cihat'a gelin.
Vallahi köfte koktu.
Evet, kokalım abi. Ha, maşallah şöyle kendi ayarında da yapalım. Oh maşallah be.
Koktuk, koktuk. Olsun, canımız sağ olsun.
Olsun, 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 olsun.
Canımız sağ olsun.
Ekmeğimiz için kokacak, sorun yok.
Şahane.
Arkadaşlar durdurup vermeden yetiştiremiyoruz. Bizim işimiz köfte, tek kalem çalışıyoruz burada. Fiyatıyla, lezzetiyle daha neler neler bizi bekliyor. Gelen ekonomik, gelen misafirlerimizi bekliyoruz, doğru.
Ekonomik mi? Doğru söyle. Evet.
Yanında Türkiye'de sütlacı ikram eden ben.
Herkes yiyebilir mi? Başka ne var ikram?
Ayran ikram eden ben. Suyu ikram eden ben.
Tamam.
Çay ikram eden ben. Bak kendimi de ikram ediyorum. Gülücükler saçıyorum. Doktora gitme, benim yanıma gel diyor. Psikolojik destek de var. Daha ne olsun?
Psikolojik destek var.
Tabii destek var.
Delirmiş bir şekilde Antalya'dan, Aksu'dan ayrılıyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Havayı sıyırmadan.
Şimdi enerjiniz yükseliyor, yükselmesin ama bir ne oluyor ya? Ben neyin içindeyim diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Her şey sizinle güzel olsun efendim. Bakın köftelere bak be. Belma Hanımcığım gel. Bak şu lezzete bak.
Şahane.
Buyurun efendim.
Şahane.
Bu sizin efendim. Evet efendim.
Efendim bakar mısınız?
Var mı siparişiniz?
Canınız istiyor. Şu anda haklısınız. Nasıl istemesin?
Bakınız.
Nasıl istemesin?
Dana kaburga döş şırır şırır akıyor efendim.
Ama şimdi Antalya'dayız. Antalya'nın köftesini, piyazını tanıtmadan, Cihat Usta'sını tanıtmadan olmaz. Şimdi Cihat Ustam, senden bir ricam var. Aslında değerli izleyenler, inanın çekimden önce konuştuğumuz bir konu değil.
Evet.
Şimdi bizim izleyenlerimiz der ki, acaba Cihat Ustam bizi orada ağırlar mı?
Evet. Evet.
Bir kişi, iki kişi.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Neden ağırlamayalım? Hemen ağırlarız.
Şimdi şöyle, hani biz böyle nesi ünlüyse elimizden geldiğince böyle arada hediye vermeye çalışıyoruz izleyenlere.
Evet.
Bakın daha önce hiç konuşmadım. Bu konuyu hiç konuşmadım Cihat Ustamıza. Şimdi Antalya'ya gelen bir aileye yemek ikramın olur mu?
Tamam. Bir mi?
Ya da kaç aileye yemek ikramın olur?
Bir değil. Bir değil, 20 aile olsun abla. Bir de ne olacak ya?
Belma Belen'le geziyoruz.
20 aile olsun adam ya. Aha.
Evet.
Ne diyelim? 20.
Kaç kişiye?
20 aile neydi? Karılı kocalı gelir, çocuklu gelir.
Canım yedi sülalesi gelmeyecek herhalde.
Evet, 20 aile.
Kaç kişi olsun?
50 kişi olsun.
Hayır hayır, 20 kişiye vereceğiz. Tamam, 20 aile gelecek buradan.
Evet.
Cihat Ustamızın enfes köftesini, piyazını afiyetle yiyeceğiz.
Aynen. İnşallah.
Kaç kişilik olsun aile? İki kişilik.
3 kişilik olsun.
Üç kişilik olsun. Hadi bir de çocuğunuzu getirin. Ya şimdi iki üç çocukları varsa artık Artık Cihat Ustam'ın gönlü bol, misafirperver.
Olsun olsun.
Şimdi 20 aileye, 20 aileye Cihat Ustamız burada enfes köftesini ve piyazını ikram ediyor.
Edeceğiz.
Edeceğiz, evet.
Tabii.
Otomatik kura çekilişiyle belirleyeceğiz.
Kesinlikle. Ha.
Ama bir şartımız var tabii. Ekran altındaki Instagram hesabını takip alın. Cihat Ustamızın Instagram hesabını takip alın. Programı izleyin. Üç kişiyi etiketleyerek ekran altındaki Instagram hesabındaki son postun altına, Antalya postunun altına yorum yapın. Belma Belen'le geziyoruz. YouTube kanalına abone olun.
Yanınızdayım.
Evet.
Tatil başlıyor. Tatilde gelenler muhakkak olacak.
Burası Turizmin başkenti. Evet, evet, buraya çok
Başkentinde biz gelen ailelerimizi her zaman destekliyoruz. Neden? Buraya geldikleri zaman hiçbir mağduriyet yaşatmıyoruz. Lezzetimizle, hizmetimizle. Efendim onların da gönlü bol. Buraya kalkıp adam arkaya gelmez kolay kolay. Benim için geldikleri zaten canım feda. 20 aileye ağız tadıyla takipte kalın. Siz belirtin.
Kesene bereket.
Ailemizi Onlar da bize bir teşekkür etsin, bir dua etsin.
Kesene bereket Cihat Usta. Sağ olasın.
Özel ailende olduğu zaman yine de onlar da ayrı. Özel aile.
Tamam, tamam Cihat Usta.
Durumu olmayanlara da bir onun kişi yazalım, on aile.
Gönlünün bol olduğunu, yardımsever olduğunu biliyoruz.
Sıkıntı yok. Yiyelim içelim bol dökün.
Efendim daha önce dediğim gibi inanın konuşmadık, planlı bir şey değildi ama o kadar gönlü bol ki hani ben 3-5 aileye falan böyle ikram eder lezzetlerini diye düşünmüştüm.
Kesinlikle.
20 aile, vallahi sabahtan akşama kadar konuştuğum için artık böyle ses bazen kısılabiliyor.
Ablam. Olsun olsun.
Değerli izleyenler hemen yorum yapmaya başlayın lütfen. Hepinize bol şans diliyoruz. Cihat Ustamızla bu konuda bağlantıya geçmeyin. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Firmalarla ve kurumlarla hediye konusunda bağlantıya geçmeyin. Ekibimiz belirliyor kazananları çekilişiyle ve Cihat Ustamıza o isimleri bildiriyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Göster Cihat Ustam, süsle, süsle ve Cihat Ustam burada verdiğimiz isimleri ağırlıyor.
Kesinlikle.
Evet, mükemmel. Tamam, var mı başka bir şey?
Vallahi yok. Siz nasıl Piyazımız da ver oradan.
Piyazımız nerede? Alalım onu da. Alalım onu da.
Bir tane piyaz ver oradan.
Piyazımız gelsin. Hazırladığımız piyaz ne oldu? Gitti tabii.
O gitti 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 gitti.
Gitti. Dayanmıyor. Yetişmiyor. Geldi. Vallahi burada.
Ha.
Günahına girdik bak.
Çek çek çek. Hepsi var. Şunu oyunu var.
Efendim işte ellerimizle yaptığımız piyazımız, köftemiz,
Şuradan ağzınızı açmayın. Hadi bakalım bir. Haydi. Allah Allah. İşte. Tatlımız da var, ayranımız da var, yeşilliğimiz var. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
yanında bunlar ikram, çayımız var, sohbetimiz var.
Var, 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 var.
Cihat ustamızın kahkahası var.
Fotoğraf çekilme de var.
Fotoğraf. Bedava mı?
<laughs> Bedava arkadaşlar.
Fotoğraf çektirme. Au!
Allah Allah.
Dökülüyor. Bakın.
Olsun, olsun efendim.
Dökülüyor. Tahinler, piyaz. Al al köfteyi al. Lezzet şölenimiz tam olsun şöyle. Herkes görsün. Mükemmel. Cihat Ustam ellerine emeğine sağlık.
Sağ olasınız.
Yeni bir yıl geliyor. Ne söylemek istersin?
Evet.
2025 yılında da Cihat Ustamız olacak mı? Cihat Ustamızın köftesi, piyazı olacak mı?
Ha. Kesinlikle olacak. 2025 yılınız sağlıklı, huzurlu, özünüze dönünüz mesajı veriyorum. Özümüzden hareket edelim. Lezzeti unutmayalım. Yörük elbisemizi giyelim. Tüm yörüklere selam olsun. 2025 size hayırlı uğurlu olsun.
Yörüklere de selam olsun Türkiye'ye.
Tüm Türkiye'ye selam olsun. Küçük bir not. Özünüze dönmeniz yeter. İçinizdekini aktaralım. Sağdan soldan önce komşularımıza destek verelim. Kalp kırmayalım. Ben başka bir şey istemiyorum. Doğru mu?
Bol köfteli, bol piyazlı, bol lezzetli bir yıl olsun 2025 yılı.
Ha, bol köfte. Köfte geliyor zaten. Oho. Limonlu da olsun şöyle.
Sık Usta.
Limonlu da olsun. Allah Allah.
Bol kahkahalı bir yıl olsun.
Maşallah.
Hadi şöyle güzel bir kahkahayla veda edelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sevgiler, saygılar, mutluluklar bizden ayrılmayınız. Hadi bakalım gülüyor. Nasıl gülüyorduk?
Nasıl gülüyordu?
<laughs>
<laughs>
Harika ya, harika.
Oldu mu?
Oldu mu? Bak don da düştü. Bak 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 bak.
Nazar değdi, nazar köftemize, piyazımıza nazar değdi.
Allah Allah şunu. Ha.
Evet. Ellerine sağlık Cihat Ustam.
Teşekkür ederim.
Kesene bereket, izleyenler de çok mutlu oldu. Efendim işte bakın ellerimden lezzet damlıyor. Cihat Ustamızın piyazı her tarafımıza bulaştı.
Lezzet. Baba bak.
Şimdi oturacağız, afiyetle yiyeceğiz. Siz de yemek istiyorsanız Antalya'ya bekliyoruz, Aksu'ya bekliyoruz. Çok teşekkürler. Hepinize buradan sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. Beyaz TV ekranları başında, YouTube'da şu anda sıcacık evlerinde çaylarını, kahvelerini içen herkes bizi izliyor.
Tabii ki kesinlikle. Tüm izleyicilere çok teşekkür ederiz.
Bizi izliyor. Onlara sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz.
Takipte kalın, hizmette kalın. Bu deli kim derseniz Antalya'da bir yörük çocuğu. 1988 yılında doğmuş. 23 yıllık meslek hayatımızda görmediğimizi gördük. Ne güzel elemanlar, ne güzel ustalar, ne güzel kıymetli Antalya piyasasında ekip yetiştirdik. Türkiye'nin her yerinde bizim anımı anacak sevgili dostlarımız ve ailelerimiz var arkamızda. İki kiraz.
Yandan Halimem yandan, severim seni candan.
Yandan! Seviyorum seni candan. Allah Allah!
Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan.
Ben Halime neredesin Halime?
Hadi şöyle bir el sallayalım.
Vallahi güzel oldu. Billahi güzel oldu. Hadi bakalım.
Çok güzel oldu.
Kendinize iyi bakın.
Sevgiler, selamlar, mutlu yıllar.
Saygılar. Sağ ol. Hadi bakalım.
Kestim.
Canlı yayına devam ediyoruz mu? <laughs>
Ediyor muyuz?
Ediyoruz, ediyoruz.
Canlı yayına devam ediyormuşuz hala.
Yine siparişler geldi. Köfteler atalım. Kaç tane ustam? 30 tane bir buçuk birikmiş. Biz...
Hepinize tekrar sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz.
Geç geç.
Artık canlı yayınımızı da sonlandıralım Cihat Ustam.
Evet, çok teşekkür ederim. Vallahi inşallah kendi duygularıyla, kendi güzel sözleriyle sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Çok tatlısınız, çok harikasınız.
Evet, her şey çok güzeldi, şahaneydi. Çok keyifli bir sohbeti. Bu arada YouTube'da canlı yayınımızı izleyenler de Instagram'da Belma Belen hesabındaki son postun altına yorum yaparak kura çekilişine katılabilir. Önümüz tatil, okullar tatil olacak. Turizm sezonu zaten çok kalabalık oluyor burası. Eminim herkes Antalya'ya gelmek isteyecektir. Antalya'ya gelme planı olmayanlar bile bu köfteyi, piyazı yemek için seninle tanışmak için buraya gelecekler.
Kesinlikle plan değişikliği, yani kıymetli yenge hanımlara, annelere, babalara, bacılara diyoruz.
Değiştirin, planınızı değiştirin.
Planınızı değiştiriniz. Antalya, çocuğunuzun boğazı mı şişti? Portakalımız, limonumuz, zeytinyağımız, piyazımız, hiç bizi unutmayın. Buraya gelmenize bir sebep olacak. Dağda, karda, bayırda, soğukta uğraşmayın. Antalya'nın her mevsimi bambaşka bir güzel. Cumartesi yağmur yağar, pazar güneş açar. Siz değerleri, misafirleri bekliyoruz.
Çok yağmur var.
Sizi alırız istediğiniz yerden.
Bereketimizle geldik.
Bereketle geldiniz.
Antalya'da şakır şakır yağmur yağıyor, seller götürüyor.
Kesinlikle.
Bak inanılmaz güzel.
Seller götürüyor. Bu arada telefonlar susmuyor.
Hava, aha, hava tertemiz, kesiyoruz, Allah'a ısmarladık.
Belma Hanım neredesiniz? Hadi bakalım.
Sohbet bitmez.
Bitmez.
Bu sohbet bitmez.
Hadi bakalım, sevgiler, saygılar.
Sevgiler, selamlar.
Batsa baba köftelerimizi yine devam ediyor. Şakırtıyı veriyoruz. Ha maşallah maşallah. Oo. Allah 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 Allah.
Bir köfteci Cihat gelmiş 29'a. Ha.